Arkadaşlar hazır mıyız? Kayıda geçiyoruz. Hazırız hazırız Mirket abi, başlat sen kaydı.
Ay inşallah yine ben kazanırım. Ya Kadriye, sana bir şey söyleyeceğim. İlk yarışmayı nasıl kazandın? Bana taktik verir misin? Söz sana, taktik verirsen yaptığın yemeklerden iki veya üç tabak değil bir tabak yiyeceğim. Söz, hadi canım.
Ay Necati Allah aşkına ya. Ya şansıma kazandım işte. Belli bir taktiği yok yani.
Of, ben kazanamıyorum hiç ya.
Hadi başlayalım Mirket. Yoksa bu konuşma bayağı bir uzayacak yani Necati sayesinde. <laughs> Evet evet hadi başlayalım Mirket abi. üç, iki, bir kayıt. Merhabalar arkadaşlar. Yarışma programımıza hepiniz hoş geldiniz. İlk yarışma programında kazananımız Kadriye Hanım olmuştu. Bakalım bu yarışmada kimler kazanacak? Öncelikle oyunumuzu anlatıyorum size. Bir şey getirmem gerekiyor. İşte yarışmamızın tuzlu. <laughs> Tuzluk oyunu. Arkadaşlar bu oyunu mutlaka hepimiz küçükken oynamışızdır yani. Bu tuzluk oyunu da bizim Kral Şakir ailesinin tuzluk oyunu. <laughs> Ay Mirket abi çok güzel bu. <clears throat> E, şey teşekkürler Şakir. Hadi başlayalım o zaman. Ee, şöyle baştan başlayalım. Şakir seninle başlayalım. Gel bakalım. Şimdi tuzluğun içine bakmadan bir rakam söylemen gerekiyor Şakir. Ee, tabii tabii Mirket abi. O zaman ben hmm, üç diyeyim. Tamamdır. Şimdi bakalım. bir, iki, üç. üç numarada bu var. Remzi'nin resminin altında bir hayvan taklidi yap var Şakir. Evet Şakir, bir hayvan taklidi yapman gerekiyor. Yoksa maalesef eleneceksin. Ee, şey yapacağım ya, yapacağım işte. Yeter ki elenmeyeyim. Miau. Oldu mu? Oldu mu Mirket abi? Bence çok da güzel bir kedicik oldun Şakir. <laughs> Evet, sıra Kadriye'de. Evet Kadriye, bir sayı söyle lütfen. Ee, beş diyorum ben o zaman. Tamamdır, hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sana da şöyle bir şey geldi Kadriye. Kırmızı bir yiyecek adı söyle. Hem de üzerinde senin resmin var. <laughs> Şansa bak.
Yani kendime soru sormuş gibi oldum değil mi Mirket? <laughs> Kırmızı bir yiyecek adı. Hmm, elma.
Harikasın.
Ee, o zaman ikimiz de kazandık mı yani şimdi?
İkiniz de kazanmış oldunuz. İkinci turda iki tane kazanan var. Bakalım başka kimler kazanacak sen de.
Dört diyorum ben.
Tabii hemen sayalım. Bir, iki, üç. İşte sana gelen şey Necati. Lümpence bir şey söyle. Hem de Kadriye'ninki gibi yine aynı şekilde senin resmin çıktı. <laughs> <laughs> Evet, Lümpence zaten senin lisanın, orasını biliyoruz. E bu kolay bir şey oldu senin için Necati.
Aynen öyle. Ee, şey lümpen de lümpen. Lüm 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 lüm. Lüm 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 lümpen.
<laughs> Necati, ne dediğini pek anlayamasak da sen de bu turun kazananı oldun.
Lüm lüm de lüm lüm. Lümbür de lümbür. Lüm lüm de lümbüm. Lümpen de lümpen.
Evet, şimdi sıra Remzi'de. Ee, ben de altı diyorum. Hemen sayıyorum. Ay, bu yarışmadan sonra bayağı aranız bozulabilir Şakir'le. Öyle bir şey çıktı ki Şakir'in resminin altında. Ben tamam deyinceye kadar göbek atamam canım. Sorun değil. Sonuçta bir yarışma.
Lay lay da lay lay. Lay lay da lay lay.
<laughs>
Ay Remzi alemsin. Ay durun, ben de arkadaşıma eşlik edeyim. Lay lay da lay lay. Lay lay da lay lay.
Lay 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 lay.
Lay lay da lay lay. Lay lay da lay lay.
Lay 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 lay.
Lay lay da lay lay. Lümpen de lümpen.
Lay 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 lay. Gösteri bittiyse artık yerinize geçebilirsiniz. Evet Canan, sıra sende. Sen kaç numarayı seçiyorsun? E, şey Mirket abi, ben de üç diyeyim. Tamamdır, şimdi hemen sayalım. Sana da gelen şu Canancığım. Gözünü kapatıp tek ayağının üstünde zıpla. Aa, benimki kolaymış. Şöyle hop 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 hop. <laughs> İşte zıpladım. Oldu mu Mirket abi? Tamamdır, sen de kazandın. Evet arkadaşlar, bu yarışmamızın birden fazla kazananı var. Bütün Kral Şakir ve ailesi tuzun içerisindeki görevlerin hepsini tamamladı. Yani hiç görevlerden yapamayan olmadı. Bu yüzden de beş tane kazananımız var bu yarışta. Ve böylece Kadriye yine önde oluyor. Kadriye iki, diğerleri bir. Bir sonraki yarışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.